Çok güçlü markalar, Tadelle ve Sarelle çok köklü markalar, bin dokuz yüz seksenlerden bugüne geliyor. Köklü olmasının yanı sıra bugün de gençleşme süreçleri devam ediyor. Tadelle'nin çok sevilen lezzetini aslında sürülebilir bir krema formatına çevirmek istedik. Tüketicilerde de yediğimde Tadelle'yi yiyorum duygusunu yaratmak istedik. Çok da başarılı oldu ürünümüz. Hem tüketicilerimizden gelen geri dönüşlerden hem de bugün aldığımız ödülle bunu taçlandırmış olduk. O yüzden ekip olarak çok mutluyuz. Bu süreçte Ar-Ge'nin yanı sıra fabrika, bütün merkez ofisteki çalışan arkadaşlarımızın da katkısı çok fazla. Biz de onları temsilen bugün bu ödülü ekip adına aldık. Çok da keyifli oldu.
Bu ödül sizin için ne ifade ediyor?
Bu ödül aslında sektörde yapılan güzel işlerin, tüketicilerin de geri dönüşlerinin olumlu olduğu işlerin sektörde de görülerek takdir edildiğini gösteriyor. Günün sonunda da hepimiz yaptığı işlerin başarılı olmasını istiyoruz. O yüzden de çok çok mutluyuz.